İster poğaça deyin, ister börek deyin, ne derseniz deyin. Ama tadının hakkını verelim bence. Sanki böyle taş fırında pişmiş gibi, tek eksiği duman kokusu. Duman kokusu da olmasın canım, herkesin evinde taş fırın yok ya. Böyle de çok güzel. Sütümüzü ve suyumuzu bir kaba aldık. Tuzumuzu, şekerimizi ve bir tatlı kaşığı mayamızı koyup biraz karıştıralım. Su sıcaktı, süt de oda ısısındaydı. İkisini birleştirince ılık oldu. Bu sıcaklık hamurun mayalanması için yeterli. Bu arada tarifi, unu görenler işte bu hamur işidir, kilo alırız, ne yapalım filan diye içinizden geçiriyorsunuzdur. Vallahi yapacak bir şey yok. Her zaman her zaman diyet olmaz. Ee, bazen de böyle kalorili ya da hamur işi şeyler olacak menümüzde. Ee, sonuçta Anadolu insanıyız. Anadolu insanının karnına ekmek girmezse, hamur işi girmezse karnı doymaz asla. Benim hamur işine duyduğum, ekmeğe duyduğum, e, sevgi de daha başka bir şey. Bir iş arkadaşım vardı. Davut sendeki sevgi değil, aşk derdi, aşk. Aynen öyle. Ekmek olmazsa ne karnımın doyduğunu biliyorum, ne tat aldığımı biliyorum. Hamur işi benim için bambaşka bir şey. Evet, şefimizin kapağını kapatalım ve çalıştırmaya başlayalım. İki arkadaş, e, şefimin özelliklerini sormuştu. İnşallah başka bir videomda da şefin özelliklerini anlatırım. Hamurumuz güzelce yoğruldu. Gördüğünüz gibi böyle sert ile yumuşak arası bir hamur. Ele yapışmayan. Üzerini bir naylonla kapatalım ve mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken biz iç malzememizi yapmaya başlayabiliriz. Yağımızı tenceremize alalım. Güzelce soyup yıkadım yeşil soğanlarımızı tencereye alalım. Burada biraz fazla soğan ve maydanoz gelebilir gözünüze. E, kullandığım çökelek ve e, lor da fazla gelebilir. Bu iki ölçü aslında. Bunu tek ölçü olarak yapın. Ben fazlasını dondurucuya atıp sonra çıkarıp istediğim zaman börek poğaça yapmak için fazla yaptım. Siz bunun yarısını yapın. Toplamda burada iki bağ soğan, bir bağ maydanoz var. Bağlarım biraz büyüktü. Soğanlar kavrulunca tuzunu, kırmızı biberini ve maydanozunu atacağız. İçini ben lor ve çökelekle hazırladım. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Ispanaklı hazırlayabilirsiniz, kıymalı hazırlayabilirsiniz, patatesli hazırlayabilirsiniz. İçine koyacağınız baharatlar tamamen size kalmış bir şey. İçin ne çeşit olacağını size bırakıyorum.
Annem e, bu içi e, sırf çökelekle ve soğan erkeğiyle yapardı. Bol soğan erkeği doğrardı e, ve acısını da bol koyardı. Çok güzel olurdu. Bilmem biliyor musunuz? Soğan erkeğiyle yapılan börek yediniz mi hiç? Aa, tadı apayrı oluyor. Maydanozları iyice öldürmeye gerek yok. Bir çevirip e, lorumuzu, çökeleğimizi koyalım. İyice karıştırıp altını kapatalım. Hamurumuz mayalanmış güzelce. Tezgahımıza alalım ve elli altmış gram ağırlığında bezeleri ayıralım. Toplam yirmi beş tane beze çıktı. Bezelerimizi iyice yağladığımız bir tepsiye alalım. Bezelerin üstünü de yağlayıp bir kapakla üstünü kapatalım ve yirmi dakika dinlendirelim. Dinlenen bezelerimizi de avuç içi kadar büyütüp yağlayıp bir tabağa alalım ve yine yirmi dakika dinlendirelim. Dinlenen bezelerimizi böyle uzunlamasına açalım ve içimizden bir kaşık koyup kapatalım. Poğaçalarınızı ister gül gibi isterse uzunlamasına yapabilirsiniz. Sizin keyfinize kalmış bir şey. Bu arada videoyu izlerken sanki böyle aman bu da ne kadar eziyetli bir yemekmiş, poğaçaymış filan dediğinizi duyar gibiyim. Ee, yahu biraz da eziyetli olsun. Ki zaten bunun eziyeti de yok. Bazen klasik börek, poğaça tariflerinin dışına çıkmak lazım. Zaten tadınca da hak vereceksiniz bana. Tüm poğaçalarımızı sardıktan sonra tabağın dibinde kalan yağla üzerlerini yağlayalım. Kurumaması için bir yirmi dakika tepsi mayasına bırakalım. Evet arkadaşlar, tepsi mayasını aldı. Üstüne yumurta sarısı süreceğiz. Diyeceksiniz ki akını ne yapacağız? Akını en başta hamurun içine koymalıydık. İşte benim klasik unutkanlığım. Beyazını ayırıyorum. Sonra bir gün sonra tavada kavurup yemek zorunda kalıyorum. Ama siz unutmayın. Bu yumurtayı unutma işine varsa bir çözümünü söyleyin vallahi. Başka bir şeyi unutmuyorum. Bu unutma işi yalnızca gözümün çiçeği yumurtada oluyor. Üzerine yumurta sarısı sürülecek börek, çörek, poğaçaların hemen hemen hepsinde bu yumurtayı unutuyorum. Bir gün sonra akını tavada kavurup yemek zorunda kalıyorum. Ama siz unutmayın dediğim gibi. Üzerine yumurta sarısını sürüp yüz seksen derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişirelim. Poğaçalarımız nar gibi kızardı. Yanına çay çok güzel olur. Kanalıma abone olup yorum yazıp beğeni bırakırsanız mutlu olurum. Hepinize afiyet, bal şeker olsun.